Güçlüler hep Noxus'ta toplanır. Korkusuz ve cüretkar
Küçük bir drop girdi şu anda. 2500 lira düştü. Ya bir şey söyleyeceğim Hasan. Siz telefonlardan falan acaba bunun Wi-Fi'ine bağlı kalmış olabilir misiniz? Bir kontrol. Kegri 2'ye bağlı olan var mı? Alik.
Yok.
Çünkü şifreleri aynı. İle İngilizce yapar mısın? Yapamam abi. Orkun Işıtmak kanalım burası amına koyayım. Niye İngilizce yapayım Türkiye?
kim varsa buraya tek bir sorunun cevabını almaya gelir.
Orkun aradı, senin dedi ağzına sıçayım kanka dedi. Ne oldu dedim. Yayında dedi bana dedi sordun sonra haber olmuş dedi. Sakın çaktırmayın abi, bizden çıkmadı. Sakın, bizimle hiçbir alakası yok abi konunun.
Yeterince güçlü
Onu da nereden buldular, her yere atmışlar amına koyayım.
Nasıl, nereden <laughs> buldular oğlum?
Ya gecenin bir köründe biz video izliyorduk. Hemen Twitter'a atılır mı <laughs> amına koyayım? Onu hangi piç sızdırdı ya? Onu sen sızdırdın onu. Abi sen ünlüyüm de BPT Haber bu saatte yayını izlemiyordur diye düşündüm kral.
müsün?
Tamam İngilizce yapıyorum ya. İngilizce yapıyorum dili. Ses parçasını İngilizce orijinal yapıyorum.
Niye ya?
Abi İngilizce istiyorlar. Aynı amına koyayım. Sanki öbürü Türkçe miydi? Bu da İngilizceydi. Aha Trundle'a bak lan. Oğlum Darius Arem'e benzemiş lan. Arem'e. Arem Arman'daki Arem'e benzememiş mi? Trundle.
Kim alır?
Trundle alır ya. Onun memleketindeyiz. Göstermiyorlar ki abi kimin aldığını. Bu kim? Katarina. Aa Elias. Aa.
Dedim Trundle alır diye.
Tek atar.
Gel buraya gel.
Kim geliyor yardıma?
Kopar. Kopar kafasını kopar. Kopar kafasını. Kopar. Çevir kafayı çevir. Ananı sikeyim.
Nasıl yeniyor ya?
Saçmalık.
Böyle bir şey nasıl oluyor?
Biraz fazla mı kaptırıyoruz kendimizi acaba diye soru görüyorum şu an.
Saçmalık.
Saçmalıktı ya.
Saçmalık. Trundle bronz amına koyayım.
Ya Max LoL'ün şeyi ya. Fizziği.
Kim o ya? Aa! Akkezenler! Arya Stark. Valar Morghulis. Abi.
Bitmedi bitmedi bitmedi.
Abi.
Dur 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 dur.
Bu kim lan? Morgana mı?
LB LB.
<laughs> Bayılıyorum LB'ye.
Every new path seems to lead us closer to chaos.
Vladimir.
Perhaps we should focus on the opportunity that's washed up on our shores.
Unforeseen turns are simply part of any path.
Ya şu gruba beni de alsalar var ya kötüler.
But that, darling, is a step too far. Even for us.
Piltover was a lesson, Vladimir. Calamity is always approaching. In some moments, its arrival is more imminent than others. Our next move must be bolder, not safer.
Bitmedi bitmedi, dur dur. Bitmedi. Bu da var.
Harbi LB oyna da izleyelim ya.
Ama yeni uygulama getirmişler şimdi küfür edersen veya işte şey yaparsan
Ha, ondan bir oynasak ya. Süper olur. Birbirimize de küfür edebiliriz.
Evet abi lazım ya.
Kolpa abi ya. Kolpa yok öyle bir şey ya.
Ben de inanmıyorum.
Öyle bir şey olursa banlanıyormuşuz. Girersek ban yeriz yani.
Abi çatır çatır he.
Kim banlanan biri oldu mu?
Bayağı banlıyorlar bu arada.
Var. Banlanan bir iki kişi var.
Harbi mi yayıncılardan?
Sinco galiba işte klibi vardı bir tane. Rage atıyordu. Bir daha oynamıyorum falan filan diye. Banlanmış işte mesela.
Bence küfür etmeyiz biz. Siz etmezsiniz.
Ederim.
He,
Kimse mi edemiyor? Sadece yayıncı değil mi? Kimse mi edemiyor küfür?
Abi oynayalım.
Takım arkadaşına ve karşı takıma hiçbir şekilde küfür edemiyorsun.
Yalan abi, gel bir el atalım.
Kolpa abi ya. Hadi at.
Hadi deneyelim ya.
Karşı takıma zaten küfür etmiyordum ki ben.
Deneyelim abi.
Takım arkadaşıma küfür ediyordum.
Evet işte.
O da yok abi şimdi işte.
<laughs> Çok Onu da yapamıyorsun.
Asıl sıkıntı o zaten.
Ama kendi arkadaşımla istediğim makarayı yapamaz mıyım? Bunu nereden bilecekler? Ya yayın dışı ya küfür etsem kim bilecek?
He, evet.
Takım arkadaşım bilecek işte.
Demek ki kötü örnek oluyoruz arkadaşlar. <laughs> Kötü örnek oluyoruz demek ki.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
LoL'de demiş ki. He?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gökhan?
Selam.
Merhaba, nasılsınız?
Aleykümselam.
Gökhan, duyduklarımız doğru mu Gökhan?
Aleykümselam abi.
Ne duydunuz?
Baykuş sikmişsin gibi geldi bize haber. Öyle geldi bize.
<laughs>
Ne oldu tam olarak?
Ya baykuş malı alçak uçuş yapıyormuş. Tam son anda ben geçerken bir koydum buna pof diye hayvan öldü. Sabah sabah baykuş uçtuğunda ilk kez görüyorum.
Abi böyle... Ne sabah amına koyayım? Gece 12 lan burada saat. He, orada sabah doğru, Amerika'dasın.
Burada öğlen 12'de falan çarptı.
Amerika'da olduğunu vurgulayacak kelimeler kullanıyorsun sürekli. Gökhan, baykuşun sahibi var mıymış baykuşun?
Evet, ben Amerika'dayım.
Yoksa kendi kendine uçan bir baykuş muymuş?
Vallahi aradım baktım biraz kimlik yoktu üstünde, bulamadım sahibini. Kalmış hayvan öyle ya, yazık. Kim bilir yavrularına mama götürüyordu. Çok üzüldüm lan.
Ulan belki benim Hogwarts mektubumu getiriyor olmasın?
Vallahi bilmiyorum.
E orada baykuş, öyle baykuşu öldürmek serbest mi kanka?
Umarım.
Gelelim orada baykuş avlayalım amına koyayım.
<laughs> Yani kaza olduğu sürece sıkıntı olmuyor.
Kimse bir şey demedi mi?
Getirip eve yiyebilirdik aslında da. Baykuş ayıklamayı bilmediğim için getirmedim.
Çok üzgünüm.
Gökhan Story.
Ulan yine benim başıma gelecek bir olay gerçekleşti.
Bu araba ne marka kanka?
Honda.
Kaça bırakırsın?
20 bine
Ulan yine benim
Ne kadar? Honda'nın modeli ne?
HRV.
HRV elektrikli ha? Hibrit mi?
Yok değil, normal benzinli.
Başıma gelecek bir olay gerçekleşti.
0-100 ne?
Sıfırdan 100'e 3 iş gününde çıkıyoruz.
Bugün
Bayağı yavaş bir araba. Ama güzel araba.
Hasan Can Kaya modundasın bugün. <laughs>
Bu sefer pelikana değil, baykuşa çarptım yanlışlıkla. Sabah sabah baykuşun ne işi var amına koyayım ya.
Oğlum bu nasıl bir baykuş? Biraz yaklaştırsaydın ya Gökhan, baykuşu tam gösterseydin.
Baykuş işte ya. Ben sonra baktım yakından, gözleri böyle yaşlıydı. Ağladı mı acaba hayvan ya? Baykuş ağlar mı lan?
Vallahi onu bilmiyorum da kafası 360 dönüyor baykuşun.
Ben galiba 720 döndürdüm onu. O yüzden ölmüş olabilir.
Heh, aynen bunu da yaptı. Senin yakında ben attırırım ha bu yayınlar. Vallahi gidebilir. Büyükelçiliğe falan gidebilir ha bu yayınlar. Ben artık korkuyorum burada bir şey söylerken.
İsteyerek olmadı ki, arabada giderken vurdum yani. Bak o demirler var ya yanlarda, işte o yolun kenarlarındaki bariyerler.
Evet.
Onların altından mı üstünden mi o hizada bir şeyde uçuyordu. Alçak uçuş yapıyordu hayvan. İşte alçak uçuş tehlikeli.
Bir de onlar çok sessiz uçar, duymamışsındır.
Duymadım. Bir gram ses duymadım vallahi. O da beni duymadı galiba.
Bu nasıl bir info lan Mami? Sessiz uçar.
Bekle.
Nasıl duyacak arabada amına koyayım Mami?
Bekle kanıtlıyorum. Bekle kanıtlıyorum.
Salak hazırlamış şakayı bize kondurttu.
Dur, açılamadım, arıyorum da şu an. Heh.
Cinsleri farklı değil mi onların?
Al abi.
Yok, çoğu baykuş öyle galiba ya. Hiç ses çıkarmıyor.
Şok olacaksınız. Size yeni bir bilgi katayım.
Aynen. Güvercin hayvan gibi ses çıkarıyor. Bak patron geliyor.
And now, it's Kenza's turn.
Ya bu Gökhan Öner'in vurduğu baykuştu <laughs> ya.
Bundan biraz daha büyük.
Bak.
Of the microphones picked up.
Bak sıfır ses.
The decibel waveforms show the sound being generated by the birds in flight. Each spike is an individual wing beat.
Mikrofonu kapat, yine ses gelmeyecek.
Al mısın lan sen?
But with the barn owl, there's almost nothing. Even our array of super-sensitive microphones fail to pick up any sound of Kenza in flight. The pigeon's large body and small wings mean it can't stay airborne without a lot of fast flapping. This creates turbulence in the feathers below.
Sen şu an nasıl bir hayvan öldürdüğünü farkında mısın?
The peregrine has much larger wings, which it uses to build up speed and chase down its
Onu anla diye izletiyoruz. Ne kadar
Ben
prey.
özel bir hayvan öldürmüşsün.
doğa harikası bir hayvan öldürdüm ya.
Abi doğa harikası.
Vallahi hayalet uçak gibi bir şeye tek attım.
The barn owl is far more graceful.
Ama yanlışlıkla işte.
Kenza's large wings and small body make it easier for her to generate lift.
Abi benim kanatlı hayvanlara karşı bir çekimim var ya. Yani balığa gidiyorum, pelikan tutuyorum.
So just one gentle wing beat sees her gliding effortlessly through the air,
Geçen güvercine çarpmıştım. Bu da baykuş oldu, 3 oldu bak.
creating little
Evet, senin hayatı bir Netflix dizisi ele alsa aslında. <laughs> Netflix projesi.
Bir kere de sincap ezmiştim yanlışlıkla yayındayken.
Evet. Bir kere burada eşek siktin ya, onu anlatacağım mı?
Allah.
O kazayla mı oldu?
O da kaza.
Hepsi kaza canım, bilerek değil. Yanlışlıkla oldu.
Çok acayip bir çocuksun ya. Kazanova.
Eşeğin ayağı kay, kucağıma düş.